Burcu hocam hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız Betül Hanım, iyi misiniz? Nasıl Antalya?
İyiyim hocam. Çok sıcak.
Burası da çok sıcak.
Aradığımız günler geldi. Deniz, kumsal, her şey, güneş.
Bugün aşağıda, aynen Grocery'de bayan dedi ki Burcu Hanım dedi yazlığa mı gittiniz?
D vitamini eksik olanlar çıksın.
Ben o sıcak yazlığa gidemem dedim vallahi. Ondan sonra anneme bıraktım gerisin geri Nil'in yanına. Tam ben dedim bırak, ben öyle sıcak hamam gibi denize giremem. Bana soğuk deniz olacak.
Aynen.
Bütün gün klimanın altında.
Geçen sene de giremedim. Bu sene de giremedim daha. Otelde de klima devamlı açık. Çocuklar giriyorlar içeriye ofise.
Ay,
Diyor ya müdürüm donduk biz diyorlar. Nasıl duruyorsun burada?
ay evet ya dışarısı.
<laughs> Dışarı çıkmaya korkuyorum zaten bazen.
Yemin ediyorum aynen dışarısı çok sıcak şey böyle su içiyorsun buhar oluyorsun bir şeye başlıyorsun.
Çok sıcak. Ama nem de var Antalya'da, o olunca yapış yapış oluyor.
Bizde de öyle.
Bir fön çekiyorsun ya da bir şey oluyor.
Ay saç
Öğlene öğlene get <laughs> şey olmadan saçlar bozuluyor. Makyajlar akıyor. Böyle diyorum arada bir kalıcı makyaj mı yaptırsam acaba diyorum.
siz fön çektirebiliyorsunuz bravo valla.
Ne yapsam?
Ama ya da şöyle benim gibi bakın saçı toplayacaksınız.
Hı. Azıcık daha uzasa bağlayacağım da uzamadı daha. Biraz daha uzasa.
Evet bayağı uzadı. Ben artık bakın hani hafif böyle topuz.
Azıcık daha.
Yok yapamam yani biliyorum o saç şey olur.
Aynen. Çok sıcak.
Çok sıcak evet. Ne yapalım? Sıcak çok sıcak.
Aynen. Daha da sıcak olacak diyormuş Emre Altuğ gibi.
<laughs> Evet.
Şimdi 23-29 Haziran astroloji açılımını yapacağız.
Evet.
Bir deneyimiz var hocam 25'inde.
Yengeç yeni ayı 25'inde.
Evet. Onu da açıklayalım.
Bakalım ne olacak? Şimdi yengeç yeni ayı ilk önce herkese Allah kolaylık versin sıcakta. Şimdi insanlar da tatile gidecek. Bir dinlenmek lazım tabii. Şimdi arkadaşlar bu yengeç ne ile ilgili? Ben o kadar siyasete girmeyeceğim. Ondan sonra yengeç ne ile ilgili? Vatan milletle ilgili. Vatan millet Sakarya konuları öyle diyeyim. Genel anlamda ailevi konularla alakalı. Şimdi biz yükselen burçlara göre baktığımız zaman yeni ay neydi arkadaşlar? Güneşle ayın yan yana gelmesiydi ve hayatımızda yeni dönem, yeni kararlar alacağımız bir dönem.
Hı hı.
Şimdi bu yengeç yeni ayında bizler yükselenlere göre baktığımızda, yükselen koç olan arkadaşlarım ne alabilirler?
Evet. Hı hı.
Ev, aile, yuva, belki tarla tapanla ilgili konularda veya atıyorum o evin bahsettiği konular ne? Babayla ilgili konular, yükselen koçlar bunlarla ilgili yeni kararlar alacak.
Hı hı.
Yükseleni boğa olan arkadaşlarım Araba olabilir. Ondan sonra eğitim, kardeşlerle ilgili yeni yeni kararlar alacak.
Hı hı.
Zaten aslında bugünlerde başlamıştır o kararlar almaya.
Kesin.
Yükselen ikizler baktığımız zaman para özdeğer. Para kazanma ve özdeğer konuları ile ilgili yeni kararlar alacak. Yükselen yengeçler. Bakalım ben nasıl kararlar alacakmışım.
Bakalım.
Yükselen yengeçler de kendilerinin dışarıya karşı gösterdiği mizaç, yetenek, artı vücut, sağlık, bunlarla ilgili konular nasıl gidiyor zayıflama?
Eh, bu dönem birazcık şey oldu hocam ya. Böyle verip verip de böyle bir duraklama devrine girer ya beden, bir toparlar ya.
Ya benimki 8 kilo oldu. Evet, doğru.
O dönemdeyim herhalde. Böyle bir durgunluk var ama tekrar gelecek herhalde, tekrar akın kesin.
Başlayacak. Ya da onlar yok, benim 8 kilo oldu. Hatta şu anda görenler aa evet Nesibe falan diyor zaten.
Maşallah.
Gidiyor bayağı. Bakalım gidiyor gittiği yere kadar.
Gitsin.
Ondan sonra yükselen, evet, yükselen yengeçlerin arkadaşlar dış görünüşüyle alakalı.
Fazlalıkları atalım.
Dışarıya karşı gösterdikleri mizaç ve beden, sağlıkla ilgili konularda daha da bakalım yeni ne kararlar alacakmışız.
Hı hı.
Yükselen aslanlar bilinçaltı konular olabilir.
Hı hı.
Çalıştıkları yerlerle alakalı olabilir. Yükselen başaklar bu yeni ayda gruplar, dernekler, şans ve umutlarla ilgili yeni kararlar alacak. Yükselen teraziler bu yeni ayda ev, aile, yuva, belki kariyer, belki anne ile ilgili konular arkadaşlar, bunu unutmayalım. Yükselen akreplerin yurt dışı konuları, belki ne olabilir?
Hı hı.
Akademik kariyerle ilgili veya ikinci eş, bunlarla ilgili konular.
Hı hı.
Yükselen yayların kredi, miras, borç, eş paraları ile ilgili yeni kararlar alınacak. Yükselen oğlaklar. Hadi bakalım, bak şimdi geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Bakacağız.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Yükselen oğlaklar evlilik, ikili ilişkilerle ilgili yeni kararlar alacaklar.
İyi.
Ortaklıklar, danışmanlıklar, ikili ilişkiler, sevgililikler, artık ne derseniz deyin arkadaşlar o konuya.
Ne güzel. Ha, bir bekleyelim bakalım neredeymiş bu oğlak enerjisi.
Yani bence de artık yani yeter. Yeter.
Bence de.
Yani olmaz. O getireceğiz o şeyleri.
Aynen.
Yükselen kovaların şöyle baktığımız zaman günlük işlerle alakalı. Ondan sonra belki evcil hayvanlar, kronik hastalıklarla ilgili konular olabilir. Ve yükselen balıkların da çocuklarla ilgili yeni kararlar alacağı.
Hı hı.
Hadi bakalım güzelliklerle olsun diyoruz bu yengeç yeni ayı.
Bekleyelim görelim.
E, de 25 Haziran Çarşamba günü Adana saatiyle 11.45'te olacak.
Evet.
Güneş Yengeç burcundayken olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Hı hı.
Güzel şeyler olsun. Ee, dediğim gibi siyasetle ilgili bir şey söyleyeyim.
İnşallah.
Onu zaten benim hocalarım yeterince söylüyor ama bilin ki vatan milletle ilgili konular, toprakla ilgili, yengeçin temsil ettiği konularla alakalı.
Hı hı.
Şimdi bugün şöyle güzel arkadaşlarım, bugün biz sabah itibariyle Ay Boğa'da 17 derece başladık zaten. Ne zaman geçeceğiz? Yarın sabah 7 gibi Ay ikizlere geçeceğiz. Yine halen bu bir gün şeyle devam edeceğiz. Böyle değişik tatlar ne yesem ne etsem. Belki toprak alım satımı olabilir ama yatırım tavsiyesi değildir.
Evet.
Ve Ay ikizlere geçtiğinde o 2,5 gün 23 Haziran'dan 25 Haziran'a kadar sabaha kadar nasıl oluyor? Biraz daha böyle hafif gıybetvari, ondan sonra sohbet, muhabbet, arkadaşlarla böyle ilişkiler güzel.
Bilgi alışverişi.
Böyle gıybet time yapılıyor. Eğitimler olabilir, yeni eğitimlerle ilgili bir şeyler açılabilir.
Evet.
Ay yengeçe geçecek 25 Haziran sabah 8 gibi. Kendi olduğu burçta Ay Yengeç burcunu yönetir. Minnoş minnoş ponçik ponçik evimizde oturmayı deneyebiliriz. E, iş arkadaşlarımıza ay ben bu poğaçayı çok işte beğendim, size de yapayım.
Hı hı.
Ev, aile, yuva temaları daha bir ön planda olur.
Hı hı.
Ve 27 Haziran'da da Ay Aslan'a geçecek bir aksilik olmazsa. Ne zaman? Cuma günü, yok, cumartesi günü. Cuma 30'u Cuma günü Ay Aslan'a geçecek sabah 10 gibi. Bu haftayı da böyle bitireceğiz. Ay Aslan'da da biraz daha böyle kişi haritanın tabii durumuna göre pohpohlanmak isteyebilir.
Hı hı.
Şimdi bu haftaki ay transitleri burçlara göre baktığımızda Boğa, İkizler, Yengeci söyledik zaten ve Aslan burcuna şöyle bir baktığımızda Ay Aslan transitlerine koçları para, eğitim ve çocuklar yönünden etkileyecek.
Hı hı. Evet.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bakalım nasıl olacak. Sevgili boğaları kendileriyle ilgili konu, mali varlıklar, ev, aile, yuva konularıyla etkileyecek.
Evet.
Sevgili ikizleri belki çalıştıkları yerler, bilinçaltı konuları, ondan sonra dışarıya karşı gösterdikleri yetenekler, eğitim veya kardeşlerle ilgili etkileyebilir bu haftaki ay transitleri.
Hı hı.
Sevgili yengeçleri, güneş yengeç ve sevgili yükselen yengeçleri bu haftaki transitler, gruplar, dernekler, bilinçaltı olabilir ve parayla ilgili, para özdeğer konularında etkileyebilir arkadaşlarım.
Hı hı.
Sevgili aslanlar, aslanları bu hafta kariyer, toplum önünde duruş, yeni arkadaşlar, gruplar.
Evet.
Artık o eski astrolojide gruplar demiyorum, WhatsApp grupları diyeceğim herhalde bu gidişle.
Aynen.
Aynen. Ve kendilerinin yetenekleriyle alakalı, belki sağlıklarıyla ilgili konular ön planda olacaktır. Sevgili Başakların bu hafta akademik kariyer olabilir, anne ile ilgili konular olabilir ve onların da böyle kapalı yerde çalışmayla ilgili konular olabilir.
Hı hı.
Sevgili terazilerin kredi miras borç olabilir, İkinci eş olabilir. Hadi bakalım teraziler, bekliyoruz. Ve yine gruplarla ilgili konular bu hafta bu ay transitlerinde gündeme gelecek.
Gündemde.
Sevgili akrepler. Akrepler geliyorum, geliyorum.
Bakalım.
Hani vardı ya Kemal Kılıçdaroğlu, ben Kemal geliyorum, ben Burcu geliyorum oldu şimdi.
Gel bakalım.
Akrepler bu hafta evlilik konusu var.
Evet.
Eş parası olabilir, danışan parası olabilir. Artı kariyer, itibarla ilgili konular söz konusu olabilir. Hadi bakalım.
Bekleyelim bakalım.
Sevgili yayların bu hafta angarya işler, evcil hayvanlar, evlilikle ilgili konular, olmazsa olmazımız yurt dışı konuları.
Of.
Zaten o
En sevdiğimiz.
en sevdiğimiz.
Bayılıyoruz.
Sevgili oğlakların bu hafta çocuklarla ilgili konular, günlük yanlarında çalıştırdıkları kişiler ve onların da belki böyle bir miras konuları söz konusu olabilir. Sevgili kovaların babaları ile ilgili konular olabilir, hobileriyle alakalı, aşklarıyla ilgili ve kendilerinde yine evlilikle ilgili konular bu hafta gündemde olabilir.
Hı hı.
Ve sevgili balıkların da bu hafta belki bir araba, araba niyetleri mi var sevgili balıklar?
Olabilir.
Hadi bakalım. Araba ve yakın çevre, arkasından aile, yuva, belki bir tarlayla ilgili konular ve onların da yine gün yanlarında çalıştırdıkları kişilerle alakalı konular gündemde olabilir.
Hı hı.
Yeni ay ne arkadaşlar? Bu yeni ayda yaklaşık bir ay etkili olur diye düşünüyorum. Ama etkisi bugünden başlar. Ondan sonra bir bakın bakalım ne olacak. Nasıl olsa yazarsınız.
Evet. Bakalım. Yorum yapsınlar altına.
Şimdi, aynen. Şimdi biz ne dedik ya, harita okumadan başladık. Ne dedik ki geçen hafta kişinin ilk dışarı doğduğu zaman kişinin birinci evine ASC diyorduk dedik.
Hı hı.
Ve ASC yöneticisi dördüncü evi dedikten sonra birinci evin yöneticisi beşinci evde.
Evet.
Birinci evin yöneticisi beşinci evde olduğu zaman hayattaki kişinin öncelikli amacını sportif faaliyetler, aşklar, çocuklar ön plandadır. Bunun için bu dünyaya gelmiştir arkadaşlar.
Hı hı.
Eğlence sektörü ya da sporla ilgilenebilir. Ondan sonra hobi olarak başlayan işler daha sonra hayatını değiştirebilir. Belki daha sonra kendini gösterecek, oradan para kazanacak, bilemem. Aşk ilişkileri, çocuklarla ilişkiler, romantik ilişkiler de kişi için önemlidir. Bakın birinci ev yöneticisi. Birinci ev kim diyelim?
Hı hı.
Yengeç. Bir bakacaksınız ay kaçıncı evde?
Evet.
Yani birinci ev, aynen birinci ev kim?
Ona göre bakılacak.
Kova. Kovanın yöneticisi kim? Satürn. Satürn kaçıncı evde? Ona göre bakacaksınız.
Hı hı.
Birinci ev yöneticisi altıncı evde olduğu zaman kişi bu dünyaya hayattaki öncelikli amacı başkalarına hizmet etmek için. Modern köle.
Of.
Modern köle arkadaşlar. Evet. Başkalarına servis vererek gerçekleştirmek üzere bu dünyaya gelmişlerdir. İnsanlara, hayvanlara yardım etmeyi severler. Genelde de sağlıkçı olurlar. Mesela o gün eşimin pilatesle ilgili gittik pilates yerine. Orada da bir bayan vardı. Fizyoterapist uzmanı. Evet. Kadının birinci evinin yöneticisi altıncı evde. Demek ki bu dünyaya başkalarına hizmet etmek benim için çok hoş diyor.
Evet.
Çok seviyorum diyor başkalarına işte böyle mesaj yapmayı.
Evet. Ya, ya oluşunda yapısında var.
Sağlık sektöründe.
Aynen. Meslek hizmet sektörü olabilir, kamu sektörü olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Hı hı.
Birinci ev yöneticisi yedinci evdeyse, yani birinci ev yöneticisi kişi karşı yedinci ev, yedinci ev karşı taraf. Kişinin demek ki hayattaki öncelikli amacı diğer insanlarla kurduğu ilişkilerdir. Yedinci ev ikili ilişkiler, ortaklık, evlilik, demek ki bu dünyaya bir ortaklık yapmak üzere, evlilikle alakalı.
Hı. İşbirliği.
Aynen konular yapmak üzere gelmiştir. Ve genelde bu kişiler de dışarı hani bir çıkarken falan muhakkak bir beraber çıkarlar. Hadi Betül çıkalım, hadi Burcu çıkalım, bir yere gidelim, bir şey yapalım. Muhakkak o öyledir arkadaşlar. Halkla ilişkiler olabilir, belki avukatlık olabilir, psikolog, astrolog, bunlar olabilir. Birinci ev yöneticisi yedinci evde olduğu zaman.
Evet.
Birinci ev yöneticisi sekizinci evde olduğu zaman hayattaki öncelikli amacı sekizinci ev başka insanların kaynağı ya da eş parası.
Peki.
Bunları yönetmek üzere bu dünyada. Belki bankacı, broker, sigortacı, bunlarla alakalı olabilir arkadaşlar.
Olabilir.
Ondan sonra miraslar, başkalarından kalan şeyler hayatında önemli rol oynayacaktır. Belki evliliğinde eşin parası çok önemli bir rol oynayacaktır. Bunlarla alakalı konularda bu kişi bunu deneyimlemeye gelmiş. Yani arkadaş harita parmak izi gibidir, emin olun. Biz derslerde işlediğimiz zaman bakıyorsunuz
Hayretler içerisinde kalıyoruz ya.
hakikaten hayretler içerisinde kalıyoruz, bilginiz olsun.
Akşam hatta arkadaşımızın bir tanesi dedi ki aklımdan geçenleri dahi söyledin dedi. Bırak dedi şey. <laughs> O kadar diyor şey nokta atışı yapıyorsunuz ki hocam korkuyorum sizden diyor.
Vallahi işte ya biz de eğitimini alıyoruz bakalım. Öyle o şey olmuyor.
Aynen.
Falcılık değil işte. Ondan sonra son dört evi söyleyeyim.
Aynen öyle.
İkinci evin yöneticileri haftaya kalsın.
Evet.
Birinci ev yöneticisi dokuzuncu evde ise dokuzuncu ev yurt dışı konularıydı. Kişi bu dünyaya hayattaki öncelikli amacı seyahatler, yabancılarla iş yapmak, ondan sonra yüksek eğitim, inançlar konusunda gerçekleştirecektir. Lisan öğrenmek, akademik kariyer, hukuk, din, astroloji, bunlar bu dünyaya belki bir avukat olacak, astrolog olacak vesaire, bunlarla alakalı konularla deneyimlemeye gelmiş bu dünyaya.
Hı hı.
Birinci ev yöneticisi 10. evde ise hayattaki öncelikli amacı kariyerdir arkadaşlar. Toplum önünde duruş. Bu kişinin kariyeri çok önemlidir. Ben size söyleyeyim, her şeyini kariyeri için yapar, bilginiz olsun.
Evet.
Birinci ev yöneticisi 11. evde olduğu zaman da hayattaki öncelikli amacı kulüpler, dernekler, arkadaş gruplarından çıkaracaktır muhtemelen.
Hı hı.
Burada oradaki kişiler, kulüpler, derneklerdeki kişiler kişiye yardımcı olacaktır. Bu hayattaki amaçlarını gerçekleştirmesinde. Ve birinci evin yöneticisi 12. evde olduğu zaman da 12. ev bizim arkamızda kalan evde.
Evet.
Ondan sonra kişi bu dünyaya belki biraz gizlenmek için gelmiş olabilir. İnzivaya çekilmek, arka planda olmak, ikinci planda olmak üzere gelmiş olabilir. Bu neydi arkadaşlar?
Evet.
Bizim birinci evimizin yöneticisi neyse. Birinci ev neydi? Bizim dışarıya karşı gösterdiğimiz mizaç, yeteneklerimiz.
Doğru.
İlk Betül'ü gören akrep olarak görmez. Yükselen oğlak olarak görür. İlk beni
Oğlan da yöneticisine bakacağız. Hangi evdeyse ona göre yorum yapacağız.
Aynen öyle. Yeni başlayan arkadaşlarım hani belki şey yaparlar. Diyecek ki yöneticisi, ha ben bu dünyaya bunun için gelmişim. Demek ki bunu yapmak zorundaymışım diye olabilir arkadaşlar.
Evet.
Küçük küçük bilgiler verdik.
Aynen öyle. Ee, hocam e, dersiniz vardı, onu da bir hatırlatın.
Aynen. Ha evet, Satürn seminerimiz var. Bu Satürn semineri çok cüzi bir fiyat ve astroloji bilmenize gerek yok. Zaten Nazan hocam karma ile ilgili size zaten bir sürü not hazırladı.
Evet.
Artı zaten karmaya girmemek için.
Emeklerine sağlık. Buradan teşekkür edelim kendisine. Çok çalıştı.
Aynen. Aynen. Ben klasik anlatacağım.
Evet.
Artı Nazan arkadaşımız kimsenin hakkına girmemek için PDF'leri özel atacak. Ve ona özel olarak paket.
Evet, kişiye özel hazırlamış.
Evet, kişiye özel hazırlandı. O çok naif bir davranış. Çünkü insanlar yine de insanoğluyuz.
Evet, çok hoştu.
Aa bak bunda bu varmış, bunda bu varmış. Herkes kendi haritasını yani tabii ki inanışa göre biz bu dünyaya niye geldik? E, sınavlarımız nereden geliyor?
Hı hı.
Bununla ilgili. Şimdiden 3 grup oldu bile arkadaşlar.
Evet, maşallah diyelim.
20, evet, 29 Haziran'da başlayacak. 29 Haziran, 6 Temmuz ve 13 Temmuz. Şimdilik her kişi üzerinde yaklaşık 20 dakika duracağız. Sadece bir tek Satürn arkadaşlar.
Evet. Durabilir mi? Durabilirsek tabii.
Ha, durabilirsek tabii.
Heh.
Biz 20
Ha, ama umudunuz o.
evet.
Yani.
Fakirin ekmeği umut be. Fakirine benim de 19 Temmuz'da Allah nasip ederse Solar Return dersim başlayacak 5 hafta.
Evet.
Bir hafta konu anlatımı, diğer 4 haftada her bir ders ben 3 kişinin gelecek dönem solarına gireceğim. Ge- Geçmiş değil, her ders 3 kişi.
Aynen öyle.
Yani o oradan çıktıktan sonra diyecekler ki aa bak ben bunu yaşayacağım, bunu vesaire, bununla ilgili bilginiz olsun arkadaşlar.
Hocam geç kalmış sayılmazlar. Her iki ders içinde hala kayıtlar devam ediyor.
Bizim Esra vardı ya kimya öğretmeni.
Evet.
O bugün konuştuk ona, hocam dedi benim ablam da katılabilir mi? Katılabilir. Ama dedim son gruba bilmesi lazım değil astrolojinin.
Katılabilir.
Dün de demiştim.
Evet.
Satürn'ü ona zaten bir tanım yapacağız. Nazan da siz şöyleydiniz, böyleydiniz.
Hı hı.
Bu hayatta bu şekilde. Harita bilmelerine gerek yok.
Evet. Zaten yorumları siz yapacaksınız.
Aynen, aynen.
Sıkıntı yok. Emeğinize sağlık hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya görüşürüz.
Hadi bakalım güzel yeni aylar olsun.
Ha, inşallah.